Şimdi şunu söyleyebiliriz Kur'an'a baktığımız zaman. Yani Müslümanlar dini konularda peygamberimize uymak istiyorlarsa e, ve bir konuda hüküm çıkartırken e, ne yapmalarını e, gerektiklerini sorguluyorlarsa e, Kur'an bize bunun cevabını veriyor. Doğrudan Kur'an'a müracaat etmek. Evet. Yani bir ölçü olması gerekiyor burada. Nedir o hakla batılı ayıracak olan ölçü? Allah'ın diniyle, Allah'ın dininin yanına ilave edilmiş... E, inançları kabulleri birbirine ayıracak ölçünün ne olması gerekiyor? Bizzat Kur'an-ı Kerim olması gerekiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim e, Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etmek ve Kur'an'a göre yaşamakla emir olmuş. Bunu görüyoruz biz ayetlerden çok açık bir şekilde. Maide Suresi'nin He. 67. ayeti mesela en basit. Şimdi olarak. bakın e, yine ayrı bir anlayış. E, i̇nsanların büyük kısmı biliyorsunuz bu geleneksel dini yaşayan ve bunu savunan insanların büyük kısmı Kur'an yetmez. ...diyorlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ilk aklımıza gelen birkaç ayetten... ...mesela kendilerine okunmakta olan kitabı sana indirmemiz onlara yetmiyor Yetmiyorum. mu diye soruyor... ...Kur'an-ı Kerim Ankebe Suresi 51. ayette. Muhteşem. Mesela bu kime hitap ediyor bu ayet? Yani sana indirmiş olduğumuz kitap onlara yetmiyor mu ayetinin muhatabı kim bugün günümüzde? Okuyor. Muhtemelen e, yani şey manasında Kur'an yetmez diyenler mi acaba? Evet, yani çünkü evet, yetmiyor evet. mu diye soruyor e, ayet. Yine Kur'an anlaşılmaz... E, diyen, diyen o geleneksel yapı açısından baktığımızda çok fazla örnek var. Mesela e, Enam suresi 65. ayette bak iyice kavramaları için ayetleri nasıl türlü şekillerde açıklıyoruz diye ifade ediyor Kur'an. Yine Yunus Suresi 24. ayette derin derin düşünen bir topluluk için ayetleri böyle ayrıntılı olarak veriyoruz. Siz programda bol bol e, ayet ve yerlerini evet, e, evet. hoşlanmış. izleyicilerimiz de buradan takip edebilirler. Aynen öyle çünkü ee, bizim izleyicimiz herhalde alışmıştır artık evet. bu 6. programı sürekli bu, ellerinde kalıyor olması. Yani iyice kavramalar için ayetleri türlü şekillerde açıklıyoruz ya da e, derin derin düşünen bir toplum için ayetleri böyle ayrıntılı kıldık ifadelerinden hiç mi haberi yok acaba e, bu iddia sahiplerinin? Evet. Bunu sormak lazım ki.